Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin ve huve bikulli şeyin alim. Amma ba'd, sallu ala Rasulina Muhammedin salavat. Sallu ala tabibi kulubina Muhammedin salavat. Sallu ala şefii zunubina Muhammedin salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri kerem ve inayetiyle, lütuf ve merhametiyle cümlemize meded-ü inayet buyurup tevfikini refik eylesin. Cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Hakkı hak bilip ona ittiba edebilmeyi, batıl ne surette olursa olsun ondan içtinab edebilmeyi hepimize müyesser eylesin. Yine Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizi kendine kul olarak yarattı. Habibi edibine aleyhissalatu vesselam ümmet olarak yarattı. Böyle mübarek rahmet, mağfiret mevsimlerine, rahmet aylarına bizleri ulaştırdı. Onun rızasına uygun bir şekilde bu ayları değerlendirebilmeyi hepimize Cenab-ı Hak lütfeylesin. Muhteremler, biz şuna iman ediyoruz ki, şuna inanıyoruz ki, kainatta olup biten, meydana gelen her hadise Cenab-ı Hakk'ın izniyle olur. Yani Cenab-ı Hakk'ın müsaadesi olmayan bir iş meydana gelmez. Öyle ki Rabbimiz ayet-i kerimede bir yaprağın kıpırdamasını dahi kendi kudretine bağlıyor. Yani onun izniyle ancak bu hadise meydana gelebilir.
Bu her hadisenin Rabbimizden meydana gelmesi, bir işi gönderenin Rabbimiz olması, imkan verenin onun olması, sıhhat ve afiyet lütfedenin onun olması bizim şükrümüze bir vesiledir muhteremler. Yani bu kadar nimet insan oğluna Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ve lütfudur. Yani ezelden ebede insan oğluna verilen bütün nimetler Rabbimizin ihsanı ve inamıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın hepsi, verdiklerinin hepsi kuluna bir lütfudur, ikramıdır. İnşallah bugün de Cenab-ı Hakk'a şükrü mesele, meselesini ele alacağız. Nasıl şükredilir? Şükrün tariflerinden bahsetmeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Bu her kulun muhteremler üzerine düşen bir vazifesidir. Yani şükür meselesi. Mevlana Hazretleri öyle buyuruyorlar ki, şükretmek her boynun tokasıdır, yani borcudur buyuruyorlar. Her boynun borcudur. Yani demek ki sana Cenab-ı Hak lütfetti ki sen yaşayabiliyorsun. Cenab-ı Hak seni yarattı ki sana lütfetti. O zaman senin bir borcun, bir vazifen var. Bunlardan bir tanesi de şükürdür. Alimlerimiz bu meseleyi izah ederken, şükür meselesine girerken bir ayet-i kerimeyi esas alarak o ayet üzerinden açıklamayı uygun görüyorlar. Genelde bu ayet-i kerimeyle başlıyorlar. Çünkü Rabbimizin nimetlerini burada daha iyi ifade edildiğini gösteriyorlar. Öyle yorumluyorlar. Rabbimiz buyuruyor ki, siz ne istediyseniz verdik. Ve atâkum min kulli mâ seeltumuh. Ne istediyseniz size lütfettik. Eğer siz ve in teuddu ni'metallahi, Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız, size verdiklerini hesaba katmaya kalksanız, dünyadaki rakamlara sığdırmaya çalışsanız, la tuhsuha, onları hesap edemezsiniz. Buna güç yetiremezsiniz. Bu nimetleri saymakla bitiremezsiniz. Ayetin bir kısmı böyle, bu kadar nimetlerden Rabbimiz haberdar ediyor bizleri. Peşine de buyuruyorlar ki, İnnel insane lezalumun keffar, ama gel gör ki insan çok zalim ve çok nankördür. Yani bu kadar nimet var, saymakla bitiremezsiniz ama gel gör ki insan çok nankör ve zalimdir buyuruyor Rabbimiz. Yani insanın hayatındaki kendi diyelim huyunda, karakterinde böyle bir ahlakı zemime mevcut muhteremler. Yani nankörlük, şükrü eda edememe, nimetin hakkını verememe gibi bir tarafı var. İnsan böyle yapınca Allahu Teala'ya isyanla nefsine zulmediyor. Allah'a isyanla.
Küfranı nimet etmekle de, yani nimetin değerini bilmemekle de Rabbine karşı isyan ve günah işleyici oluyor. Yani her türlü, her halükarda Cenab-ı Hakk'a isyanını ortaya koyuyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetler var. Yani nefis ve şeytan da bunun dahilindedir muhteremler. İnsan nefsine de zulmedebilir. Ya insan nefsine zulmeder mi? Nefis insana zulmeder, onu şerre götürür. Böyle bir hadise var. İnsan nasıl kendisine zulmedecek ki nefsine? Öyle değil muhteremler. Rabbimiz ayeti kerimede hiçbir şeyin abes yaratılmadığını bize buyuruyor. Yani kainatta gördüğümüz, göreceğimiz, sahip olduğumuz her şeyin bir hikmeti var. Nefis evet şerre çağırıyor, şeytanın vesveseleri var ama bunların da hayra yönlendirici bir tarafı var. Onu Allah dostları, alimlerimiz çok güzel izah etmişler. İbn Ataullah İskenderi Hazretleri buyuruyorlar ki, dedik ya nefse zulmetmek, nefsin de bir nimet olduğunu anlamak. Buyuruyorlar ki, ona sığınman için şeytanı sana düşman eyledi. Yani o sana vesvese verecek, seni zora sokacak. Ona sığınman için sana onu düşman etti. Yani seni tahrik edici bir şey olacak ki sen habire Cenab-ı Hakk'a sığın. Habire onun ipine yapış, ondan ayrılma. Ona ibadetin ve yönelişin devamlı olsun diye de, yani ondan bir an dahi gafil olma diye de arzu ve istekleri bitip tükenmeyen nefsi senin üzerine saldı. Bir ömür geçireceğin, hiç böyle aza kanaat etmeyecek bir varlığı da sana, senin üzerine saldı, sana verdi. Öyle tarif buyuruluyor ki nefise ilahlık verilse der ki iki ilah çok, biri gitsin der. Böyle bir varlığı Cenab-ı Hak üzerimize saldı ki bunun şerrinden, kötülüğünden Rabbimizin mağfiretine, rahmetine sığınalım. Bir an dahi onu unutmayalım. Çünkü nefis bizden bir an dahi ayrılmayacak ölümümüze kadar. O zaman Cenab-ı Hak da bir an kendisinden ayrılmamıza tahammül edemiyor. Yine devamında buyuruyorlar ki nefsi senin üzerine saldı. Yani kim şeytan ve nefsine düşman olursa Allah'a dost olur. İşte bunun nimeti de Allah'a dostluk nimetidir. Sen bunu şer, şerre çağırıyor diye şerre kullanırsan, sana vesvese veriyor diye vesvesesine uyarsan, bunlara doğru meyledersen Cenab-ı Hakk'ın dostluğundan uzaklaşırsın. Bunun şükrünü de yerine getiremezsin. Ne yapacaksın? Onun vesveselerinden, şüphelerinden, senin Cenab-ı Hak'tan uzaklaşmana yardımcı olmasından ona göz yummayacaksın. Yani sen hep Cenab-ı Hakk'a sığınacaksın. Onun gücü kuvvetli, her taraftan gelir yani. Silahı da var. Efendimiz buyuruyor ya, şeytanın üç tane aracı vardır.
Birincisi onun bir yorganı vardır ki sabah namazına kalkacağınız zaman üstünüze atar, bir ağırlık yapar. İkincisi bir fırçası vardır. Affedersiniz, ayakta bevledildiğinde ne kadar dikkat edilse edilsin o, o fırçayla üzerinize onu serpiştirir. Tekrar o sizin üstünüze gelir. Üçüncüsü de buyuruluyor, balı vardır. İki insan tartıştığında onların ağzına o balı çalar, daha da hararetlendirir. Onlardan zevk almaya başlar. Bu bir kısmı şeytan için. Nefsin hile ve desiseleri hepimizce malum, hayatımızda görüyoruz. Namaz içinde de bunları yaşıyoruz. Yani namazda Cenab-ı Hak kabul buyursun, namaz dışında her şeyi geçirebiliyoruz aklımızdan. Bu sadece ibadet halindeki halimiz yani. Büyüğümüz Hacı Hazretleri Kuddise Sırruhul Ali öyle naklediyorlardı ki, öyle buyuruyorlardı. Kendi büyükleri için, kendi üstadlarından nakille bir gün sormuşlar kendilerine, evladım seni bir yerde böyle etrafını affedersiniz köpekler çevirse, sana saldırsalar ne yaparsın? Buyurmuşlar ki efendim bir taş alırım yerden, onu atarım yani kendimi korumaya çalışırım. Buyurmuşlar ki evladım bir tanesini atabilirsin. Diğerleri sana saldırır. Efendim sopa ararım, böyle bir şey varsa alır onunla vururum. Buyurmuşlar ki bir tanesine belki güç yetirebilirsin, yine sana saldırırlar. Efendim bakarım hani kesici bir şey var mı, silah var mı, onunla müdahale edelim, müdahale ederim. E bir tanesini alt edebilirsin, anca ona gücün yeter. Bakmışlar ki hikmet farklı, nasıl olur efendim? Buyurmuşlar ki çobanı çağır, onun sahibine yönel, o onları alır götürür. Yani mesele burada bizim nefsimizin bize salınması, bizim çobana yani tabiri caizse Rabbimize yönelmemiz için, onun gücüne karşı ancak Cenab-ı Hakk'a sığınarak geçebiliriz buraları. O yüzden bu da bize bir nimettir. Rabbimizin bize güzelliğidir. Yoksa biz bunlardan günah işleyip vay anam yandık, daha tevbesi de yok, ne oldu Cenab-ı Hak beni böyle yarattı da ben battım. Bu ümitsizlikle değil. Bunları yaptın, günah işledin. Evet, bunlardan yine Rabbine dön. Bak yine Rabbinle aranı bozma, günahını engel yapma. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki eğer siz günah işleyip tevbe etmeseydiniz sizin yerinize başka bir kavim getirirdik, günah işleyip tevbe eden. Onları yaratırdık. Demek ki Cenab-ı Hakk'a bunlar sunulabilir. Seyyiat hasenata tebdil edilir. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın bize ikramıdır yani iyi kullanılabilirse kulun acziyetini Cenab-ı Hakk'a güzelce sunması gerekir. Erzurum'un manevi mimarlarından Efe Hazretleri Öyle buyuruyorlar ki, isyanımız haddin geçti, işimiz rahmete düştü. Mürgi devlet serden uçtu, merhamet kıl ya Rabbena. Biz öyle günahlara daldık, öyle masiyetlere daldık ki iş, günahımız haddi geçti, aştı. Yani tevbeye dahi yüzümüz yok artık. Ama biz şunu biliyoruz ki senin kapından başka bir kapı da yok. İşte acziyetimizi, günahımızı rahmete vesile etmek, rahmete katık yapmak. Bizim güzellik, Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği güzellikler buralar. Yoksa nasıl olacak, yandım böyle, o zaman onun elinden beni kurtaracak kimse yok deyip ümitsizliğe kapılmak değil muhteremler. Evet dedik ya, insanın bu nimetlere karşı şükrü öne çıkartması, Cenab-ı Hakk'ın bir isteğini ortaya koyması gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın nimetleri adede gelmez buyuruldu. Ama insan buna karşı çok nankördür buyruluyor. Unutabiliyor. Dedik ya, bu bizim bir kötü ahlakımız yani. Buna uyduğumuzda Cenab-ı Hak insanın tarifinde bunu ifade buyuruyorlar ki biz insana nimetler verdiğimizde, bolluk bereket verdiğimizde o der ki Rabbim bana ikramda bulundu, verdikçe verdi der. Ama onu imtihana tuttuğumuzda, onun rızkını daralttığımızda haşa der ki Rabbim bana ihanet etti. Rabbim beni aldattı der. İnsan böyledir yani. Zora sıkıştığında Cenab-ı Hakk'ı suçlar, bollukta ona şükreder. Böyle olmamak lazım. Yani insan fıtratında bu hadise var. Bunlara karşı dikkatli olması lazım. Her işin Cenab-ı Hak'tan olduğunu bilmesi gerekiyor. Azı da veren o, çoğu da veren o. Cenab-ı Hakk'ın imtihanı. Efendimiz üç kişiden bize haber veriyor aleyhissalatü vesselam. Beni İsrail'den üç kişiye Cenab-ı Hak bir meleğini görevlendiriyor. Bu üç kişinin muhteremler vasıfları var. Biri kel, biri ten hastası, alaca tenli, diğeri de ama. Bu üç kişi böyle hastalıklarla Cenab-ı Hak imtihan etmiş bunları. Bir melek gönderiyor kendilerine. O ala tenliye melek gidiyor, soruyor ki ne istersin sen, bir dileğin olsa onu ne olarak isterdin? O da diyor ki bu hastalığımın geçmesini isterim. İnsanların da benden uzaklaşmasını isterim. Benimle arkadaşlık, dostluk yapsınlar. Çünkü o hali insanlara bir tiksinti veriyor. Uzaklaşıyorlar. Melek bedenini sıvazlıyor, Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. O hali ondan kalkıyor. Cenab-ı Hak ona çok güzel bir ten lütfediyor. Tekrar soruyor, mal olarak ne istersin? O da diyor ki bir deve sürüsü isterim Cenab-ı Hak'tan. O da ona hamile bir deve veriyor, oradan ayrılıyor.
O kel olana geliyor, soruyor, diyor ki Cenab-ı Hak'tan bir isteğin olsa, bir arzun olsa bu ne olurdu? Diyor ki Cenab-ı Hak'tan ben saç isterim. Bu halim insanlar da rahatsız ediyor, uzaklaştırıyor, arkadaşlarım da olmuyor. Cenab-ı Hak'tan güzel bir saç isterim. Melek onun başını sıvazlıyor. Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremi, saç çıkıyor. Saç ikramında bulunuyor Cenab-ı Hak. Soruyor ki mal olarak ne istersin bu sefer? O da diyor ki sığır sürüsü isterim. Melek ona da gebe olan bir inek veriyor. Sonra ama olana gidiyor. Ona soruyor, buyuruyor ki sen ne istersin Cenab-ı Hak'tan bir isteğin olsa? O da gözlerimin açılmasını, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini görmeyi isterim. Melek onun da gözünü sıvazlıyor, sıvazlıyor, dua buyuruyor. Cenab-ı Hak ikram ediyor, gözleri açılıyor. Mal olarak ne istersin diye soruyor. O da diyor ki Cenab-ı Hak'tan koyun sürüsü isterim. Melek aynı şekilde ona da hamile bir koyun veriyor. Bu şekilde oradan ayrılıyor. Belli bir vakit geçtiğinde o görevli melek tekrar onların yanına gidiyor. Tabii bu sefer fakir ve perişan bir halde gidiyor onların yanına. Muhtaç bir halde. O teni hasta olan kişiye geliyor, diyor ki ya ben yolda kaldım. Gideceğim yer uzak ama hiçbir elimde nimetim de yok, yiyecek içeceğim de yok. Sen bana yardım et. Allah'ın inayeti ve senin yardımınla bana bir deve ver. Ben yoluma gideyim, ihtiyaçlarım da karşılansın. Adam reddediyor. Diyor ki yok diyor, benim malımı verecek çok yerim var diyor. Melek bu sefer diyor ki sen önceden hasta değil miydin? Senin bir hastalığın vardı sanki ve sen fakir ve perişan bir haldeydin. Bunlar sana Allah'ın nimeti değil mi? Adam reddediyor. Diyor ki hayır canım, ne alakası var? Bunlar benim babamdan, dedemden, atamdan miras kalmış. Saçmalama diyor, meleği ters diyor. Melek de buyuruyor ki eğer söylediklerinde yalancıysan Cenab-ı Hak seni eski haline döndürsün. Oradan ayrılıyor, o eski haline dönüyor. O kel olana geliyor, aynı şekilde perişan bir halde. Diyor ki ben yolda kaldım, gidecek yerim uzak, açım da, bana şöyle süründen versen de onlardan faydalansam, işim görülse. O da diyor ki yok diyor, benim verecek malım yok kimseye. Melek de bu sefer aynı cevabı veriyor. Buyuruyor ki bunlar sana Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinden değil mi? Sen saçın yoktu, insanlar senden uzaklaşıyordu yani. Sen böyle bir halde değil miydin? Yok diyor, ne alakası var diyor, böyle bir hal yok diyor. Sen nereden çıkarttın? Mallar da bana atamdan dedemden miras. O da kabul etmiyor, reddediyor Cenab-ı Hakk'ın bu nimetini. Melek ona da aynı şekilde eğer yalan söylüyorsan Cenab-ı Hak seni eski haline çevirsin deyip oradan ayrılıyor. Ama olana geliyor bu sefer.
Aynı isteklerini ona da söylüyor melek. Ben yolda kaldım, ihtiyacım var, bana süründen versen de onlardan faydalansam. O buyuruyor ki bunların hepsi Rabbimin bana ikramı, hepsi sana helal buyuruyor. O bana, o nasıl bana lütfetti, verdi. Ben bir karşılık vermeden o bana, bana bunları lütfetti, ikram etti, ihsan etti. Hepsi sana helaldir buyuruyor. İstediğini al. Melek buyuruyor ki bu Rabbinin bir imtihanıydı. Diğer iki kişi bunları kaybetti. Cenab-ı Hak o nimetlerini ondan aldı. Ama Cenab-ı Hak senin bu halinden hoşlandı. Bunların hepsi senindir buyuruyor. Şimdi insan göz göre göre böyle nimetleri inkar edebiliyor. Nimete karşı nankörlük yapabiliyor. Bu maalesef ki bizim ahlakımızda olabiliyor muhteremler. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza buyursun. İnsanın dedik ya, bu kendi halinde meydana gelen bir hadise, kendi özünde. Büyüklerimiz öyle tarif buyuruyorlar ki insan ismi manasında da nesiye kökeninden gelir, unutkan manasında. Tarif buyururken nas olmaktan insan olmaya geldik buyuruyorlar muhteremler. Yani unutkan olmaktan Cenab-ı Hakk'ın istediği olgun bir mümin, olgun bir insan olmaya geldik buraya. Dünya alemindeki yaşama sebebimiz de bu. Veren de Rabbimiz, alan da Rabbimiz, imtihana tutan da Rabbimiz. Bunların hiçbirini unutmadan ona güzelce kulluk edebilmek marifet muhteremler. Onu unutmadan yaşayabilmek, nimetin ondan geldiğini asla ve asla unutmamak. Nefis bu nankörlüğü bize yaptırıyor, vesvese veriyor, işte malın azalır diyor, verirsen nasıl kazanacaksın diyor. Bunları hep bize telkin ediyor, vesvese veriyor yani. Ama kul bilse ki bunların hepsi Rabbinden, vereceği de ona verecek Cenab-ı Hak, sana veren de Cenab-ı Hak. Bunu bildiğinde sıkıntı olmuyor. Bu anlayışın bizde oturması lazım. İbadetle, taatle evet bir kısmı buradan Cenab-ı Hak buradan, buradan da lütfedecek. Bunlara inanıyoruz. Ama bunları yaparken de bu imanımızı kuvvetlendirmemiz lazım muhteremler. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam için öyle naklediliyor ki kendi döneminde yaşayan abid bir zat var. Böyle mağarada ibadete, taate çekilmiş. Musa aleyhisselam Tur'a çıkarken onu da ziyaret ediyor. Onun sofrasına misafir oluyor. O abid zatın şöyle bir hali var. Cenab-ı Hak bahçesinde böyle yakınında bir ağaçtan her gün ona bir elma ikram ediyor. O bir elma onun o günkü rızkı. Musa aleyhisselam gelmeden önce iki tane elma veriyor ağaç. Yani o rızık Musa aleyhisselamın hakkı. İki tane gelince o abid zat onları alıyor, mağarasına çekiliyor. Musa aleyhisselam geliyor.
Ona ikramda bulunacak bir elmayı ortadan bölüyor, diğerini saklıyor. Diyor ki ağacın herhalde dengesi bozuldu, bu benim yarınki rızkım olsa gerek. Onu Musa Aleyhisselam'dan saklıyor. O bir elmayı ikiye bölüyor. Bu hal devam ediyor, sohbet, muhabbet diyelim. O abid zat diyor ki Cenab-ı Hakk'ın yanında beni de an. Hani beni de bahset ki Cenab-ı Hak bana mağfiret etsin, rahmet etsin. Cenab- Musa Aleyhisselam oradan ayrılıyor. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna Tur-i Sina'ya çıkıyor. Oradayken o abid zat da aklına geliyor. Buyuruyor ki ya Rabbi senin böyle böyle ibadet eden kulların var yani. Sana böyle imanı kavi olan, sana inanmış, ibadetinde, taatinde ayrılmayan kulların var. Onlara da merhamet buyur. Cenab-ı Hak buyuracak ki o iman etmedi ya Musa. Musa Aleyhisselam şaşırıyor. Ya Rabbi o sana ibadet etti. Nasıl sana inanmadı? Cenab-ı Hak olayı anlatıyor. Buyuruyor ki biz ona iki elma verdik. Biri senin rızkın, biri onundu. O bizim rezzak oluşumuza inanmadı. Ağaç herhalde hata etti dedi. Onu sakladı ki yarınki rızkından şüphe etti. O bize de inanmadı ya Musa buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki insanın ibadet ve taatten de öte anlayışıyla da Cenab-ı Hakk'ı tanımaya gayret etmesi lazım. Yoksa yaptığımız ibadetleri bir taraftan doldururken, yani altı delik bir kova gibi düşünün, doldururken bir taraftan anlayışımızdan dolayı etrafa saçılıyor, bir şey bize kalmıyor. Allah muhafaza Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu müflis konumuna düşüyoruz. O yüzden insanın buna dikkat etmesi lazım. Bu kolay bir iş değil muhteremler. Bu zor olan bir iş ama mümin de zoru başarmak zorundadır. Başta da dedik ya, kolayı çobana sığınmak, Cenab-ı Hakk'a sığınmak, yani sahibine sığınmak, bu zorlukların sahibine güvenmek, dayanmaktır. Efendimiz buyuruyor ki Allah'ın nimeti, Allah'ın metaı, yani ona ait olan şeyler pahalıdır. Yani zordur, zorlukları vardır. O yüzden Cenab-ı Hak yine ayet-i kerimede buyuruyor ki şükredenler azdır buyuruyor. Şükredenler azdır. Büyüklerimiz öyle tarif buyuruyorlar ki neden şükredenler az? Niçin Cenab-ı Hak böyle buyurdu? Niye bu zor bir mesele oldu? Çünkü şükür için Allah'tan razı olmak lazım da o yüzden. Biz Allah'tan razı olmakta zorlandığımız için bize zor geliyor. Çünkü o mün'im, rauf, gafur, nimeti çok, verdikçe veriyor. Bana niye az verdi? Bu sefer insan bu vartalara düşebiliyor. Canım bana versin, daha da versin ama kardeşin için isteyemiyorsun.
Bir de şöyle bir şeyimiz var. Ya ben ona da ikram ederim diyoruz mesela. Ama ver denince de şöyle bir şey diyoruz. Ya bu bana yetmez, ben nasıl vereyim? Nefsin hile ve desiselere bitmiyor muhteremler. O yüzden insan buralara çok dikkat etmesi lazım. Dedik ya, şükür zor bir meseledir. Cenab-ı Hakk'ın kulundan istediği özel bir meseledir. Cenab-ı Hakk'ın kulundan beklediği bir hadisedir. Tariflerinden bir tanesi de muhteremler öyle buyurmuş İbn Abbas Hazretleri, şükrün hakikati Allah'ın bahşettiği bütün nimetleri yaratılış gayesine uygun yerinde ve mahallinde kullanmaktır. Cenab-ı Hak sana neyi verdiyse onların hepsini yerinde kullanmaktır. En büyük nimetimiz muhteremler insan olma nimetidir. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği en büyük nimet insan olmak, ona iman nimetidir, ona inanmamızdır. Bunun şükrü nasıl olacak o zaman? Verdikleri, verdiklerini ona göre kullanmak diye tarif edildi ya. İnsansak bedenimizi onun ibadetinde, taatinde, hevamızı, hevesimizi Cenab-ı Hakk'ın rızasına, isteğinde kullanmak. Gönlümüzü onun istediği şeylerle doldurmak. İşte şükür bunlarla, yani bedenimizin, insanlığımızın şükrü de buralarda. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri öyle buyuruyorlar ki bir beyitlerinde, yoktan bizi var eyledin, her derde timar eyledin, ihsanın ishar eyledin, Ya Rab nice şükredelim. Yani o kadar nimet verdin ki bu insan olma nimeti bile tek başına yeter. Kendinden bizi haberdar ettin, bizi başıboş bırakmadın elhamdülillah. Bize kendini tanıttın, peygamberlerini gönderdin, unutma diye. Kendini unutturmamak için yine başta ifade edilen nefis verdin. Nefis ve şeytan da Rabbimizi unutmamamız için muhteremler. Bunları da verdin. Bunların hepsi nimet. Ya Rabbi biz hangisine şükredelim? Nimetlerini saymakla bitiremeyiz. Şükretmeye de gücümüz yetmez. O yüzden kula düşen de bu aza ve cevarihlerini, Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri yine onun yoluna sarf etmektir muhteremler. Onun yolunda kullanmaktır. Şunu da bileceğiz ki biz ne kadar şükretsek de bu şükrü yerine getiremeyiz. İşte Cenab-ı Hak bundan çok hoşlanıyor. Senin o acziyetin var ya, o şükrü yerine getiremeyeceğini anlaman Cenab-ı Hakk'ı çok hoşnut ediyor. Senin nakıslığını biliyor, eksikliğini biliyor, güç yetiremeyeceğini biliyor. Neden böyle yarattı peki Cenab-ı Hak? Niye muhtaç yarattı? Ayette buyurulan fakir olarak yarattı. Maddi olarak anlamayalım bunu. Hiçbir şeye güç yetiremeyeceğimizi, nefessiz kaldığımızda ölmemiz gibi en basitinden yani. Bu nimetin neden Cenab-ı Hak bize böyle Bizi böyle nakıs yarattı. Çünkü bu eksiklikleri Cenab-ı Hak kendiyle doldurmak istiyor. Ayet-i kerimede buyurulan Cenab-ı Hak kuluna yetmez mi buyuruyor. Bakın nimetleriyle demiyor. Cenab-ı Hak kuluna yetmez mi? İşte insanın burayı anlayarak şükretmesi lazım. Cenab-ı Hak bizi o azlardan eylesin. Hakkı hak bilip hakka ittiba edebilenlerden eylesin. Mübarek üç aylar hürmetine bize rahmetiyle, mağfiretiyle muamele buyursun. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.